Dikkat! Bu videoda zaman, mekan, anlatılanlar, yaşanılanlar ve kişiler tamamen hayal ürünüdür. Lütfen ciddiye almayınız.
Bakalım Anıl mı hoverboard'a binecek, hoverboard Anıl'a mı binecek? Hop. Hemen çıkacağın yerden. Hop. Hop. İyisin, iyisin.
القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
Düz dur. İyisin. Şimdi. Dik dur. Özel klibi. <laughs>
Yazda mı yatardım, sırtında mı taşırdım, sokakta mı yatardım, aman bekle, bekle dedim sen. Şimdi dönüyorum.
Heh. Anıl yirmi sekiz yaşındaydı. Hayatı boyunca hoverboard'a binmemiş, bu zevkten mahrum kalmıştı. Anıl bir arkadaş edindi. Çağıl. Onu hayatla tanıştıran ve <laughs> ya sen devam mı ediyorsun arkada? <laughs> Gerizekalı.
Etmemem mi lazım? Aa, gidiyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Hop gidiyorum. Bu sefer gidiyorum. Hızlanıyoruz.
Alıştın değil mi?
Oldu.
Ya.
Volta.
Anıl bana dünyanın en güzel pastasını almış. Şöyle yapalım hemen. Sizi Pikachu'ya götürüyorum. Pikachu. Tövbe estağfurullah, çok fena olmuş ama bu Pikachu. Allah Allah affetsin. Eline koluna ne olmuş onun ya? Bunu tasarlayan kör olmuş olabilir mi acaba? Pikachu! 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 <laughs> Lay lay lom. Galiba sana göre sevmeler. Hopaşinanay.
Günaydın. Of. Bir sabah da erken uyanayım dedim. Aa, yok. Uyanamadım.
Yine saat oldu bilmem kaç. Ben yine uyanamadım ya. Of, yine bu saatte harekete geçtim. Bu arada cebeci trafiğinden nefret ediyorum. Neden? Çünkü herkes şalteri kapatıyor. Bakın burası da benim ilkokulum. Kurtuluş İlkokulu. Be hadi yeşil yanıyor şerefsiz. Hadi hadi. Hmm. Buralar hep benim mahallem lan. Eski mahallem. Ya ilerlemek bu kadar zor olamaz ya. Koca çöle sıçamamak hadi. Bakın hala benim ilkokulum da nereye çekiyorum acaba? Burası da lisesi oranın, Kurtuluş Lisesi. Hep çok değişmiş buralar. Bak Migros olmuş. Eskiden burası şoktu mesela. Şok muydu? Öyle bir şeydi herhalde. Bak mesela burası teyzemlerin mahalle. Teyzemler bu sokakta otururdu. Ben de hep bu sokakta böyle mahalle maçı falan yapardım. Böyle yan mahalleden falan çocuklar gelirdi. Bir şeyler bir şeyler çok eğlenceli. İşte burada falan Nutellacı bir tane dayı vardı. Lan çekil. İşte burası da benim doğduğum ev. Şu ilk balkon. Hırsızlığa son yazan balkon benim doğduğum ev. Burada da anahtarcı Turan abi var mesela. Hep bu, bak ben burada falan da çok oynadım. Şurada aşağıda böyle dağ var. Ben o dağdan hep atlardım aşağı mahalleye kısa yol oluyor diye. Bir de şurada bir yerde bir apartman var. Onun bahçesinden de böyle garajların üstünden atlardık. Bu muydu? Bu muydu? Buydu herhalde. Bu, buradan böyle duvardan atlayıp oradan aşağıdaki binanın garajına atla, oradan hop nasıl tak diye buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Saniyede modunda mahalledeydik. Şurada bak bak, aa bak hep buralar değişmiş bak. Tat Market falan diyor da bu Tat Market'in yanında bak şu, şu ufacık yer var ya, şu dolapların durduğu yer. Orada mesela şey vardı bir tane böyle maytap, kız kaçıran falan satan böyle bir dayı vardı. Biz ondan çok alışveriş yapardık. Aa bir kere de birinin kurbanlık koyunu kaçmıştı da şu apartmanın falan şu şuranın garajına girmişti. Ben yakalamıştım. Daha çok küçüktüm. Şu bakkalda da böyle yaşlı bir tane dayı vardı. Hep böyle maç yapıp yapıp Sensun falan filan alırdık. Sensun almaya geldiğimizde yum yum çalardık hep bu dayıdan. Şu garajın üstünde otururdum ben. Şu görmüş olduğunuz otopark mesela eskiden oduncuydu. Gerçekten odun kırarlardı. Hey gidey oğlum neler yapılmış. Oo. İlksan Deha Otel mi? Oğlum mahalleye otel yapılmış lan, çok garip. Buranın ilk internet kafesi vardı burada.
Ama artık yok. Oğlum, bu ilkokulda bir tost yaparlardı. Kafayı yersiniz. Mesela şurası da müzik sınıfıydı. Hep burnumuzla flüt çalardık. Müzik hocasından ben çok dayak yedim. Belki de Bach, bir Beethoven. Beethoven mı? Allah Allah. Bir Tchaikovsky olmamamın nedeni büyük ihtimalle o hocadır. Bir de dinciden çok dayak yemiştim. Onu anlatmayacağım. Ankara da çok bozdu. Böyle trafik olur mu ya? Altımızda Mini Cooper var. Gidemiyoruz. Neden? Böyle çünkü yollar. Böyle. İş çıkışında bir daha trafiğe çıkmam. Of. Buraya ne yapıyorlar acaba ya? Mini Cooper'ın da göstergesi burada. Devir saati burada. Kilometresi burada. Burası da Armada. Bakın ne kadar güzel. Bakın burada kimi buldum. Türkiye'nin gururu, gururu. Asın bayrakları, asın, asın.
Merhaba.
As bayrakları. Neden onuru gururu? Bu adam Arman Aydın.
Burada gizli çekimler mi yapıyorsun burada?
Gizli çekimler yapıyorum kardeş.
Candid.
Bununla gizli çekimler yapıyorum. Mesela ne yapıyorum biliyor musun? Senin şimdi telefonunu alıyorum. Radyoya yaptığın o parçanın çaktırmadan bir kısmını dinletiyorum. Telife de takılmıyor ya. İlk ben yayınlamış oluyorum. Öf. Ne para kırıyor. Öf. Sonra Arman beni vuruyor.
Benden önce plak şirketi burada.
Bu arada gerçekten Arman e, Türkiye'nin bilinmeyen gururlarından bir tanesi bence. Çünkü e, şimdilik bilinmeyen, bir iki seneye değil daha fazla.
Şimdilik.
E, a, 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 Ar, Armin, Armin, <laughs> Armin Van Buuren destekli e, bir arkadaşımız.
Daha fazla mı? Yok artık daha neler. Ben böyle bir rencide görmedim ya.
Armin Van Buuren'le, Tiesto'yla, Bıdı Bıdı'yla başka kimler vardı?
Hardwell, Martin Garrix. Bunlar sen yokken o eklenenler. Sen haberin yok.
E, yo onlardan haberim var.
<laughs> Var mı?
Onları konuşmuştuk seninle. Onlarla falan böyle bir güzel sinerji içerisinde olan bir arkadaşımız. Neler yapıyorsun Arman? Bize, bize biraz bahset.
Ben neler mi yapıyorum?
Ayakta mı duramıyorum? Niye mi verdi beş milyonu?
Sonra ne oldu?
E sonra mı oldu şimdi?
Neler yapıyorsun Arman? Ben neler mi yapıyorum? Peki kardeş, Tomorrowland'de ne zaman çalacaksın?
Ne oldu?
Sen onu söyle bana.
Ne zaman teklif gelirse.
Al işte ya. Sanki Tomorrowland'de kendi...
Oğlum eski Escape'de mi çalıyoruz parça diyorsun ya?
<laughs> Sanki kendi adınla Tomorrowland'de iki tane adam yollamış adamsın. Yani niye gidip çalmıyorsun? İlla teklif mi bekliyorsun? Kendini ağırdan mı satıyorsun değil mi?
Daha da daha daha da büyümemiz lazım onun için. Bence bir çıt daha olabilir.
Bir çıt daha ne zaman büyüyeceksin? Bence bu yeni şeyle...
Aynen. Sana dinlettiğim şarkıyla bence olacak.
<laughs> Şarkının adı ne olacak peki?
Daha karar vermedik ona. En zor kısmı o.
Anıl olsun mu lan?
Anıl.
Anıl.
Bir aile büyüğünden esinlendik değil mi?
Ha, ciddiye almadı beni. Kişnemesen de bütün videolarda kişniyorum be arkadaş. Ben anlamadım ki. Sanki sitcom dizisi yapıyoruz burada.
Pavemente mi?
Tabii. Aslında çok komik çocuk da böyle göründüğüne bakmayın.
<laughs> Değil mi?
Başladı yine tipini siktiğim, başladı.
Senin ben ebeni sikeyim, ebeni, ebeni. Ha? Ebeni. Selam. Senin ebeni sikeyim. Evde bateri mi olur ya? Dum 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 dum. Kafam şişti ya. Gitarist adamsın. Gitarist neyse. Gitarist adamsın ya. Olur mu böyle? Olmaz. Niye bateri çalıyorsun?
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Misto Kafe'deyiz.
Sen nereden biliyorsun?
Anıl'ın GoPro'sundan konuşuyorum. O Anıl Kaldırım. Ben de.
Bu Anıl Kaldırım.
Kanala abone olmayı unutmayın. Buradan. <laughs>
Tipini siktiğim. Aptal bu bebe ya. Bazen şu çocuğa gerçekten çok üzülüyorum ya.
Niye ama bana niye kızdın da anlamadım.
He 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 he. Mal. Arkadaşım bir bakar mısın? Bir bakar mısın?
Sekiz buçuk mu?
Buyurun efendim mi? Buyurun efendim mi?
Bir sekiz buçuk mu?
Buyurun efendim. Efendim.
Ilıksınız galiba biraz, gel. Gel buraya. Biraz ılıklık var değil mi? Bir boncukluk.
Leş. Şimdi kişisine göre sakallar mesela ilgini çekiyor.
Boncuk. Boncuk.
Ya Allah abi.
Tokat mı attın lan sen bana?
Müşteriye nasıl tokat atarsın?
Sert seviyor.
O müşteri.
Al, al sana tip. Al. Sevgililer günü çok güzel lan. Değil mi?
Bu şoförler tamam mı? Hep kameraya, telefona bakıyorlar, yasaklayacağım.
Sizden bunu aldım ya.
Nasıl?
Bizden mi bunu aldın?
Bizden mi bunu? Ya bir insan bizden nasıl bunalabilir ya?
Evet abi.
Bugün sevgililer günü ve biz yine saçma bir şekilde üçlü olaraktan geziyoruz. E, tabii ki McDonald's'tayız. <laughs> Sevgililer gününde McDonald's. Yay.
Ben gel.
Kapkaç terörü ülkemizin nasıl önemli geçim kaynaklarındandır şu anda onu görüyoruz. Burada görmüş olduğunuz Çağıl arkadaşımız
Bir şey diyeceğim. Kes sesini, ben beş haftadır patates kızartması yemiyorum. Ben beş haftada altı kilo verdim. Kimse benim üstüme gelmesin. Bugün cheat day'im.
başkasının patateslerini yiyorsun ya.
Cheat day'im, ben gözüm görmüyor. <laughs> Kan şekerim düştü, çok fena.
Allah Allah, sevgililer günü diye. Şımardım.
Aynen, sevgililer gününde beni şımarttınız kardeşim McDonald's'a getirerek ya.
Şey, pardon şey var mı acaba ya? Şu şapkalardan. Şapkalardan var mı ya?
Bana şunlardan alın bari ya.
Sana şunlardan alalım. Hangisinden istiyorsun? Sana Batman gözlüğü alayım ben.
Biraz fazla.
Lan o zaman iki numara.
<gasps> Adventure time! Adventure time!
Ben büyük patates istiyordum. Küçük patates oluyor. Neyse.
Gözün doysun hadi.
Adventure time!
Şöyle bir oyun oynama şekli vardı çocukken.
Come kill your friend!
Çocuk ne bu amına koyayım, ne bu? Ne bu? Bu oyun mu oynanıyor?
Oğlum sen yemeğini de yedin. Niye hala gerginsin ya?
Bilmiyorum abi. Bir gerildim.
Nasıl iğrenç bir adam oldun sen ya? Sevgimi katıyorum köfteye, sevgimi. Abi bir tane, bir tane normal adam istiyorum. Bir. Kardeş sana burada köfte hazırlıyoruz. Sevgimizi katıyoruz köfteye. Bak kalp yaptım sana.
Fark ettim abi. Çok iyi.
Abi mi dedin sen bana?
Abi dedim hani.
Sevdiğim kız bana.
Köfte yapıyorsun ya.
Abi deyince, abi deyince,
Sevdiğim kız bana.
Köfte yapıyorsun ya.
abi deyince, abi deyince, abi deyince,
Sevdiğim kız bana.
Köfte yapıyorsun ya.
abi deyince.
Ben unutuyorum.
Neyi unutuyorsun ya?
Ben tize çıkamıyorum.
Bu köfteyi de hiçbir yerde yiyemezsin. Aslında bu kalp değil. Bu arada Utku'nun... Ne? Bu arada eğilmek zorunda kalıyorum. Bu arada Utku'nun Bursa'da köftecisi var.
Yo alırız seni.
Utku köfteci. O...
Gemi yapayım mı sana?
Aa, yap.
Yapmayacağım. Kızım. Köfte yiyecek misin sen de? Sana da köfte verelim mi kızım? Ya abi ben neyle uğraşıyorum ya?
Abi bence de ya.
Abi basıp basıp geçeceğim işte.
Normal yap, ye, yiyelim, açız açız diyoruz. Kalp diyorsun ya.
Sen diyorsun kalp diye it.
Ben demiyorum oğlum. Ben azıcık şekilli yap dedim ama.
Ya al şekilli yaptım, daha neyin şeklini yapayım?
Ama öyle, neyse.
Ney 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 ne istiyorsun ney?
Bak şimdi şuna bu olmaz.
Ya niye olmuyor?
Hani çıtayı şöyle yaptıysan bu olmaz.
Abi ne yapayım?
Olmaz.
Dikeyim mi şunu şöyle al.
Dikine yap, evet.
Al.
Hah.
Al diktim. Sanatsal kas biraz.
Ha. Bak hemen sana yapayım sanatsal.
Kişneme, kişneme sen de oradan, kişneme. Hav mı? Ne oldu? Emmoğlu! Neden havlıyorsunuz ya? Ne var? Oğlum yiyecek bir şey değil bu, ihtiyar. Kızım, oğlum, oğlum, kızım. Bundan sonra sana kar atmayacakmışız. Geri zekalı birkaç tane eleman öyle dedi. Neden? Çünkü beyinsizler. Köpeğe neden öyle davrandın? Gören de kulaklarını kestim zannedecek. Neden köpeğe öyle davrandın?
Köpeğe neden öyle yaptın?
Kendini popüler edecek ya sosyal medyada.
Köpeğe neden öyle yaptın?
Annenden dolayı öyle yaptım, annenden. Seni kara batırırım, batırırım, batırırım. Aptal yaratık, salak yaratık. Hemen bir aç karnı. Ha, neymiş bu pati? Heh, heh. Ondan sonra bak, şimdi kesin böyle seviyorum diye sırtın yerde ya. Kesin buna da bir laf bulurlar.
Köpeğin sırtı neden yerde?
Köfte nasıl olmuştu karşım?
Çok iyi. Muhteşem.
Ya böyle de cilalı İbo gibi oldum biraz. Cennetten kovuldum isyan ede de hiç utanmıyorum. Yine aldandım sonunu bile bile. Dün gece resmine baktım ağladım, kapkara urganı boynuma bağladım. Her gün vuruyorum kuru kuru kuvara. Bu bölümü de böyle mi bitirsem acaba ben? Ha, böyle bitireyim mi ben? Bak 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 bak.
Bak harekete bak şimdi.
Bak göremedim.
Bak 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 bak.
Biz to sa- toplu ya saçım ondan.
Ben diyeyim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe rap, Türkçe rap. Ben diyeyim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe rap, Türkçe. Hadi deseniz hadi ya. Ben sadece böyle tek başıma mahallenin delisi gibi dolaşmaktan çok sıkıldım.
Biz çok mutluyuz orada dolaşmak.
Ben diyeyim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe. Türkçe. Ben diyeyim Türkçe, sen de rap, hadi Türkçe. Eşlik eder misiniz bana lütfen ya? Kendimi çok yalnız hissediyorum.